G-Man. Öl lan. Tamam abi. Merhabalar. G-Man yardım et abi. Al şunu. Ne bakıyorsun lan dik dik? Seni öldürmeye geldim. Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? O zaman 1 ve 1'e gel. Allah! Lahmacun ister misin? İstemem. O zaman çiğ köfte. Lan sen de bir si... Beni yenemezsin. Siktir lan. Ananı avradını. Gel lan buraya ananı bacını. Ölsene lan. İnadına değil mi lan? Ölmüyor. Ölmüyorlar. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Ya sen de bir... Gidin lan, uğraştırmayın beni. Öl lan ananı avradını. Ha, şu, öldün mü lan? Bu kadar oyun yeter. Öl lan. Öl lan. Çıkar şunu. Şunu da ver bakayım. Şunu isterim işte. Yeter lan, sal beni. Ya git. Sal lan beni. Ne bağırıyorsun lan? Bağırma lan milletin içinde. Gel lan buraya senin ben ta. Gel lan. Buraya gel lan. Nerede lan bu? Ananı. Ananı. Gel lan buraya. Ah. Bak yine kaçtı. Nerede lan bu? Arkamdasın biliyorum. Gel lan buraya. Allah. Öl lan. Allah bakayım şunu. Onu ne avradını satayım. Kimsin lan sen? Olsun. Pes et yenilecek. Pes et. Bu kadar. Bu kadar. Seni gidi aptal. Ne oluyor? Bu ne lan? Oha, öl lan. Öl. Al al. Al.
Öldüm. Sana intikamını ödeteceğim. Öyle demezsin lan, gel lan buraya. Merhabalar. Ben geldim. Anladım. Sen kimsin lan? Ben Astro Titan. Kim vuruyor lan bana? Ben vuruyorum lan, ne olmuş? Aha dojladım, ne oldu? Annen. Gel seni götüreyim ben. Hah. Ya oğlum. Aha ben burada. Hadi lan. Anne ne oldu? Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 4 takipçim var. Oğlum sen İbrahim Yılmaz mısın lan? Siz de bitsin. Bu sefer elimden kaçamayacaksın işte. Yine kaçtın, yine kaçtın. Gel lan buraya. Sen artık işime yaramıyorsun. Git be. Tamam bak, bu işime yarar işte. Plunger için.